Arkadaşlar herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Saat on bir buçuk, Hazel'ın uyanma saati yaklaşıyor. Dün gece uyumadığı için bugün biraz geç uyanmasına izin verdim. Normalde en fazla saat dokuza kadar uyuyabiliyordu. Şimdi onu uyandıracağım ve onun sabah rutinini çekeceğim. Bu arada bugün hava biraz kötü. Etrafta hiç güneş yok. Hadi o zaman Hazel uyandırmaya gidelim. Hazel, uyan bakalım. Mamamız hazır. Şimdi yedirme vakti. Arkadaşlar bu arada Hazel süt içmek istemiyor. Bu yüzden ben de ona zoraki olarak mama veriyorum. Yani her videoda mama gördüğünüz için bunu söylemek istedim. Ee, ama en yakın zamanda süte alıştırmayı düşünüyorum yine. Arkadaşlar Hazel biraz huysuzlandı. Onu birazdan dışarı çıkartacağım. Ama hava biraz soğuk. Bu yüzden üzerine bir şeyler alması lazım. Arkadaşlar Hazel'ın hastalığı geçmemiş gibi. Yani çünkü Hazel hem ağlıyor hem işte huysuzlanıyor. Ben de onun için endişeleniyorum. Biraz sardım onu şimdi hava soğuk olduğu için. Zaten yemeğini zar zor yedi ama yedi yani sonuçta. Ee, hazırlanıp çıkacağız dışarı. Bu arada bu sefer pusetini çıkarmayı düşünmüyorum çünkü e, örtü vesaire örteceğim üzerine. Ki zaten puset daha aşağıda yani, o yüzden e, onu gidip alamam şu an. Arkadaşlar Hazel'ı üşütmemesi için bu şekilde sardım. Bu arada neden dışarı çıkarttığımın sebebini merak ediyorsanız arkadaşlar, Hazel'ın biraz temiz hava almasını istiyorum dışarıda. Çünkü evde hem durmuyor hem de çok huysuzluk çıkartıyor. Bu yüzden hani artık dışarı çıkarmaya karar verdim. Hani en azından biraz hava falan alır. Belki biraz hastalığı bir tık da olsa geçer diye düşündüm. O şekilde o zaman dışarı çıkalım. Arkadaşlar hava bu şekilde ve hani yağmur atıyor. Ben yağmur attığını bilmiyordum. Ama yani yine de biraz yürüteceğim galiba Hazel'ı. Zaten kıyafetleri de kirlenmişti. Onları yıkayacağım. Ama asıl önemli olan e, Hazel'ı asla üşütmemem gerek. Arkadaşlar Hazel daha deminden beri ağlıyor. Nedenini bilmiyorum ve hani endişelenmeye artık daha da fazla başladım. Çünkü yani geçmiyor ağlaması vesaire. Galiba bugün de hastaneye götüreceğim. Yani hiçbir fikrim yok. Ee, Yani pek de sabah rutini olmadı bu video. Yürütecektim vesaire bir şeyler yapacaktım ama hem hava çok kötü hem de yani Hazel'ın hiçbir şey istekliği yok. Yani isteksiz her şeye karşı, tüm yapacağımız aktivitelere vesaire. İşte yine doktora götürmeyi düşünüyorum zaten, yine götürürsem eğer videoyu çekerim e, olayı. O zaman arkadaşlar Hazel size görüşürüz diyor. Biraz ağlayarak tabii. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.